Şu anda Korkmaz ailesinin bize göndermiş olduğu gıda paketlerini bu Ramazan ayında yetim ailelerine ulaştırmak için yola koyulmuş bulunmaktayız. Rabbim onların mallarına bereketini koysun. Allah onlardan razı olsun.
Şu anda Hasan Yıldırım abimizin göndermiş olduğu gıda paketlerini yetim ailelere ulaştırmak üzere yola çıktık. Allahü Teala Hasan Yıldırım abimizin malına bereket katsın. Allah hayrını kabul etsin.
Amin.
Özlem Demir'in Ramazan kolisi olarak hazırlatmış olduğu hayrını kolilerini şu an yükledik. İnşallah birazdan dağıtıma çıkacağız. Rabbim malına bereket katsın. Yapmış olduğu bu hayrından dolayı kendisinden razı olsun inşallah. Allah razı olsun.
Şu anda Hayrullah Altaş abimizin bize göndermiş olduğu gıda paketlerini bu Ramazan ayında yetimlere dağıtmak için yola koyulmuş bulunmaktayız. Rabbim onun malına bereketini koysun. Allah ondan razı olsun.
Umut Karadağ'ın Ramazan ayı gıda kolisini dağıtmak için şu an aracımızı yükledik. Birazdan inşallah dağıtıma çıkacağız. Rabbim yapmış olduğu bu hayırdan dolayı kendisinden razı olsun ve malına bereket katsın inşallah.